Sinan sonunda kararını verir. Evet, gidip aşkını açık açık ilan edecektir Eylül'e. Ve aşkını anlatacak en doğru şeyin yazdığı senaryo olduğunu düşünür. Ve ona senaryoyu okur. Hem böylelikle bu hikayenin sonuna da hikayenin gerçek kahramanı olan Eylül'ün karar vermesini sağlamış olacaktır. Teşekkür ederim yoğurt için. Gerçekten çok ferahlattı. Ayrıca yarın için de şimdiden tebrik ederim. Ben buradan çıkıyorum.
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder.